Hazır olan şablonlar kullanılabileceği gibi kullanıcılar da şablonlar oluşturabilir. Şablon oluşturmak için dosya sekmesine tıklayın. Dosya sekmesinde bulunan yeni komutuna tıklayın. Yeni görev bölmesinde bulunan boş belge seçeneğine tıklayın. Oluşan boş belgede şablonda olmasını istediğiniz değişiklikleri yapın. Örneğin bir tane başlık ekleyelim. Metnimizi ortalayalım. Yazı boyutunu arttıralım ve yazı rengini değiştirelim. Sayfa düzeninden kenar boşluklarını dar olarak seçelim. Bunu şablon olarak kaydetmek için dosya sekmesine tıklayın. Kaydet komutuna tıklayın. Buradan göz at seçeneğine tıklayın. Kayıt türü bölümünden Word şablonu seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Word şablonu seçeneğini seçin. Şablona vermek istediğiniz adı girin. Örneğin şablon bir. Kaydet komutuna tıklayın. Şu anda şablonumuz oluştu arkadaşlar. Şablonun oluşup oluşmadığını kontrol etmek için ve şablonu kullanabilmek için dosya sekmesine tıklayın. Dosya sekmesinde bulunan yeni komutuna tıklayın. Burada gördüğünüz gibi yeni görev bölmesinde öne çıkan ve kişisel olarak iki ayrı şerit oluştu. Burada öne çıkan kısmında daha önceden oluşturulan ve sık kullanılan şablonlar listelenmekte. Kişisel bölümünde ise bizim kendi oluşturmuş olduğumuz şablonlar bulunmakta. Gördüğünüz gibi bu şekilde şablonlara erişebilir ve istediğimiz şekilde düzenlemeler yapabiliriz.